Herkese merhaba. Bugün yeni bir projem var. Bir çizim yapmıştım. Küçük bir oturma odasına dair. İçerisinde çeşitli mobilya ve çiçeklerin, saksıların yer aldığı. Dokuma tekniklerini ve kurdele nakışı ve Brezilya nakışı teknikleri de kullanacağım. Full proje ama tamamını bir videoda yayınlamak mümkün değil. O yüzden her bir deseni tek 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 açıkçası çalışıp videolara çekmeyi düşündüm. Nakışta hayallerimizin sınırı yok. İstediğiniz malzemelerle, istediğiniz şekilde siz de kendiniz çalışabilirsiniz. Umarım hep birlikte keyif alırız. İlk saksının çalışmasına başladım. Sadece 3 cephesini düz dikişle, iğne ardı da denilen düz dikişle devam edeceğim. Sıraladıktan sonra ağız kısmını açık bıraktım. O kısım çünkü bir kabartı ve boyut oluşturması açısından açık kalması gerekiyor. Oradan elyaf da yerleşecek ve çiçekler de yerleşecek arasına. Tabandan battaniye ilmeği dediğimiz bir çeşit örgü ve tığ dikişi de olan yukarıya doğru devam edecek. Yukarıya doğru gerektikçe ilmekleri arttırarak aralardan ya da en sağ ve en soldaki bitişlerden gerektiğinde birazcık arttırarak devam edeceğim. Tüm şekil boyunca bu dolguyu sağlayacağım. İlmeklerin birbirine eşit olmasına özen gösteriyorum. Aralarındaki mesafeyi de eşit tutmaya çalışıyorum. Bir de çok fazla gergin olmaması gerekiyor. Birbirinin üzerine devam eden dikişler olduğu için arttırmalara ve aralarda eğer delikler oluşuyorsa bu deliklerin içerisinde yeni ilmekler atmaya çalışıyorum. Böylelikle daha düz bir doku elde edeceğim. Elyaf dolduracağım ki daha tok ve boyutlu gözükebilmesi için. Mesela şuradan da bir tane atarsam bakın böylelikle dolguyu tamamlamış oluyorum. Şimdi buradan Alttan bir geçtim. Sonra bu kez üstten, çünkü neden biraz kademeyi üste almam gerekiyor. Yani bir üst sıraya hazırlık yapıyorum. Şimdi bu kez bakın ipliği aşağıdan tutuyorum. Aşağıdan tuttuktan sonra diğer ilmeği atıyorum. Aynı şekilde şöyle hafif, çok da sıkmadan bu kez de böyle devam edeceğim. Eşit olması için biraz dikkat edeceğim. Arada sırada şunu döndürerek daha düzgün durmasını ipliğin sağlamalıyız. Yoksa sarmallaştığı zaman da sıkıntı oluyor. Tekrar alttan bir kez geçtim. Buralarda iki kez devam etmeliyim ama bu kez üstten devam edeceğim ki üste çıkışı sağlayabileyim. Şimdi gene böyle devam ediyorum. Şimdi mesela burada bakın şu mesafe biraz açıldı. O yüzden bir ilmek daha arttıracağım hemen burada ki aralarda böyle büyük boşluklar oluşmasın diye. Hatta şurada da bir tane ilmek arttırabilir miyim? Evet. Bakın burada da bir tane ilmek arttıracağım. Aynı delikten iki ilmek olmuş oldu. Çünkü bakın burada gerilmeye başladı. Bu gerginliğe biraz müdahale etmek gerekiyor. Hatta bir tane daha şuraya ister mi? İster.
Hatta şuraya bir ilmek daha aynı zamanda arttırdım ki hani şu bollaşmanın ve evaze gidişi dolgulayabilmek açısından. Şimdi tekrar buradan devam edeceğim.